AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Gülhanım Boz ve Yönetim Kurulu üyelerinin bulunduğu basın açıklamasında Fethiye'nin genel sorunları konuşulup yapımı devam eden Çalış Plajı, Ovacık Hisarönü altyapı ve yol çalışmaları, Taşyaka yol çalışmaları, su kesintileri, kaçak yapılar ve haşere ve sinekle mücadele konularında belediyenin yetersiz kaldığı açıklandı. Fethiye bölgesinde yapımı devam eden altyapı projelerinin süreciyle ilgili açıklamalarda bulunan AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk, Fethiye halkının her gün arayıp şikayetlerde bulunduğunun altını çizdi.
Bildiğiniz üzere sevgili Fethiyelileri canından bezdiren, bitmek bilmeyen, çözüm bekleyen sorunları var. Hemşehrilerimiz gerek sizlerin kanalıyla, gerek sosyal medya üzerinden, gerek bizleri telefonla arayarak ya da ziyaret ederek e, bizzat sorunları bize bildiriyorlar. Biz de zaman zaman bu sorunları belediye meclis toplantılarımızda, bazen basın açıklamalarımız ile, bazen de televizyon programlarımızda gündeme getiriyoruz. Bu sorunların başında vatandaşımızı bezdiren, ağır yürüyen altyapı çalışmaları bulunuyor. Kuşku yok ki altyapı çalışmaları yapılmalı. Bizler de altyapı eksiklerinin giderilmesini istiyoruz. Şu an ilçemizde yapılmakta olan çalışmalar için Cumhur İttifakı Belediye Meclis üyeleri olarak Fethiye Belediye Meclisi'nde yatırım kararları alınırken oy birliğiyle destek verdik. Desteğimizi verirken de gerekli uyarıları yaptık. Vatandaşımızı, esnafımızı, işletmecimizi mağdur etmeyelim. İnşaat çalışmalarını hızla yapalım ve bitirelim. Hizmet yapılsın ama ezaya, cefaya dönüşmesin dedik. Maalesef böyle olmadı. Sanki başımıza gelecekleri önceden gördük. Sahil bandında çalışmalar on beş Nisan'da bitecek. Çalış plajı on beş Mayıs'ta bitecek. Bağışıkman Caddesi, Taşyaka, Ovacık, Hisarönü Haziran sonu bitecek dendi. Bugün on iki Temmuz. Valilik tarafından inşaat yasağı süresi de aslında uzatılmıştı biliyorsunuz. Buna rağmen, her türlü destek verilmesine rağmen durum ortada. Pandemi tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de birçok sektörü olumsuz etkiledi. Ancak bazı sektörlere avantajları da vardı. İnşaat sektörü bunlardan bir tanesi. Sokağa çıkma yasaklarının olduğu zamanlarda dahi çalışma imkanı sağlandı. Fethiye'de maalesef bu durumu avantaja çeviremedik. İnşaatlar konusunda hızlı hareket edemedik. Trafik yoğunluğunun olmadığı zamanlarda yollardaki kazılar hızlıca yapılabilirdi. Kaldı ki dünyanın her yerinde, metropollerde dahi bu tür çalışmalar yapılır ve gerektiğinde üç vardiya, gerektiğinde fazla mesaiyle işler tamamlanır. Maalesef bu çalışmaları yapamadık, yaptıramadık.
Çalış plajında yapılan Büyük Çalış Plajı projesinin sezonun açılmasına rağmen bitmediğine değinen Başkan Öztürk şunları söyledi.
Çalış plajında sezon başladığı halde çalışmalar tamamlanmadı. Geçtiğimiz günlerde biz de oralardaydık. Mesai saati içinde, e, günün sıcağının altında insanlar plajdayken demirlerin kesildiğine şahit olduk orada. Vatandaşlarımız sürekli bizleri arayarak tepkilerini dile getiriyorlar. Müteahhitler taahhütlerini yerine getiremediği, müteahhitlerin taahhütlerini yerine getiremediği, işi bırakıp gittikleri ve belediyenin personelinin yarım kalan işleri tamamlamak için çalıştıklarını söylüyorlar. İzne çıkarılan personelin burada çalıştığı konusunda iddialar var. Belediye personeli ve belediye şirketinin personeli neden böyle bir işte çalışır anlamak mümkün değil.
Fethiye'nin merkezinde ve çevre mahallelerde bir süredir devam eden su kesintileriyle ilgili de konuşan AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk sözlerini şöyle sürdürdü.
Şimdi son günlerde tabii bu kadar toz toprağın ardından bir de su meselemiz var. Su kesintileri. Fethiye reva mı bu? Su kaynakları açısından belki de ülkemizin en şanslı coğrafyasında bulunuyoruz. Cazibeyle kullanıcıya ulaşan, herhangi bir pompalama maliyeti olmayan suyumuzu ülkemiz genelindeki otuz büyük şehir içerisinde belki de ilk üçteyiz fiyat olarak. Bu imkanlara rağmen vatandaşlarımız suya da hasret yalnız. Fiyat yüksek ama su da yok ortada. Günlerce su alamayan semtlerimiz var. Biliyorsunuz bir takım sitelerde yorumlar yapıyorlar. Bize de ulaştırıyorlar bu konuyu. Turizm sezonumuz başladı. Oteller ve tatil köyleri susuzluk çekiyor. Vatandaşlarımız ve otellerimiz MUSKİ'yi aradıklarında aldıkları cevap çok ilginç. Başınızın çaresine bakın. Bu nasıl bir anlayıştır? Bu nasıl bir vurdum duymazlıktır? Anlamak mümkün değil. Bir de komik bir mesaj, bana da geldi bu mesaj. Fethiye merkez mahallelerinde yoğun kullanım sebebiyle su kesintisi yaşanabilir. Yani bu bilemiyorum, tahmini bir şey herhalde, yuvarlak bir şey. Ne demek istediler onu da anlamak mümkün değil. Çok komik olarak değerlendiriliyor vatandaşlarımız tarafından. Yani daha doğrusu acı, acı ve komik olarak değerlendiriliyor. Hem su sıkıntısı var deniyor, hem de vatandaşlarımızı bize aktardıklarına göre su patlakları MUSKİ'ye bildirildiği halde bir hafta tamir edilmeyen su patlakları var.
Anjiyo ünitesi ve beş yüz yataklı yeni Fethiye Devlet Hastanesi'nin projesini anlatan AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk şu açıklamalarda bulundu.
Son zamanlarda hastane konusunda çalışmalarımız var. Zaman zaman sizinle paylaşıyoruz aşama aşama. Ee, geçtiğimiz ay e, Muğla Milletvekili Sayın Yelda Erol Gökçan bu masada bize bazı müjdeler vermişti. Hem Fethiye'nin yıllardır özlediği anjiyo ünitesinin kurulması hem de yeni bir devlet hastanesinin Fethiye'ye kazandırılması hususunda. Sağlık Bakanımız e, Fahrettin Koca Bey ile bu konuları defalarca görüştüler ve bunun müjdesini bize burada vermişlerdi. Müjdeyi bize getirdiği için Sayın Vekilimiz Yelda Erol Gökçan'a tekrar tekrar teşekkür ediyorum burada. Tabii bu müjdeli haberden sonra hem anjiyo ünitesinin hem de Yeni Fethiye Devlet Hastanesi'nin yapımı konusunda e, İl Sağlık Müdürümüz İskender Bey gerekli raporları hazırladılar. Bunun yerine, bunun üzerine yer tahsisi konusunda Orman Bölge Müdürümüz Yasin Yaprak talimatıyla Orman Teşkilatımız bir çalışma yaptı. Ve gerekli dosyalarımızı on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde bir program için Muğla'ya gelen Tarım Orman Bakanımız Bekir Pakdemir Bey'e sunduk. Ee, tabii bu çalışmaları yapan hem İl Sağlık Müdürümüze hem Orman Bölge Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Daha sonra Sağlık Bakanımızla görüşmek üzere İl Başkanımız Sayın Kadem Mete ile bir e, istişare ettik. Ve sonra Ankara'ya giderek yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde mecliste milletvekillerimiz e, Yelda Erol Gökçan Hanımefendi, Mehmet Yavuz Demir Bey ve e, biz e, Sayın Bakanımızı, Sağlık Bakanımızı ziyaret ettik. Ve hem anjiyo ünitesinin hızlandırılması hem de yeni devlet hastanemizin yapılması konusunda e, desteklerini istedik. E, yer tahsisiyle ilgili dosyamızı kendilerine takdim ettik. Sayın Bakanımız gerekli talimatları anında verdiler. E, bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde sağlıkta çığır açan Türkiye, cennet köşelerinden birisi olan, Türkiye'mizin cennet köşelerinden birisi olan Fethiye'mize bu sağlık tesislerinin kazandırılması için çalışmalarından dolayı Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'ya minnettarız. Bu çalışmalar için ilk günden beri desteğini gördüğümüz İl Başkanımız Sayın Kadem Mete Bey'e, Muğla Milletvekilimiz Sayın Yavuz Demir Beyefendi'ye ve Yelda Erol Gökçan Hanımefendi'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz. İlçe Başkanlığım döneminde yönetim kurulundaki kıymetli arkadaşlarımla birlikte beş yüz yataklı devlet hastanemizin Fethiye'mize muhakkak kazandıracağız. Bu konuda kararlı bir şekilde devam ediyoruz ve büyük bir destek veriyoruz. Kıymetli arkadaşlar, AK Parti Fethiye İlçe Teşkilatı olarak ben ve yönetimdeki arkadaşlarımız, kadın ve gençlik kollarımız ile birlikte Fethiye için çalışıyoruz. Gerçekçi, somut ve Fethiye'ye değer katacak projeler üzerinde çalışıyoruz. Önce sağlık diyoruz. Ardından takip ettiğimiz önemli projeleri bir bir açıklayacağız. Bazıları gibi popülist işlere yönelmiyoruz. Heykel gibi projeler bizi hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Ülke yönetimine talip olduğunu iddia eden ana muhalefet partisinin ilçedeki temsilcilerinin önerimiz, hükümete saldırmak yerine önce iktidarda oldukları belediyelerde insanlara zulümden vazgeçsinler, yarım yamalak işler bırakmasınlar, vatandaşı ve turizmciyi sıkıntıya sokmasınlar, beceriksizliklerini örtmek için de kimseye saldırmasınlar.
Gökhan abi de çek de bana da müsaade.